İnsanın içini koyu bir karanlık kaplıyor babasını kaybedince. Hiç ışık yokmuş gibi geliyor. Ama sonra birden bir şey oluyor. Belki biraz daha büyüyor insan ve bazı şeylerin farkına varıyor. Işıkla karanlık birbirine muhtaç.
Yetimhanede büyümüş olmaya dair bir fikrin var mı hiç Ömer?
Bir çocuk için çok ağır bir durumdur. Bundan eminim.
Nasıl bir şey biliyor musun? Yatağa giriyorsun. Diken gibi batıyor. Çivi gibi. Başını yastığa koyuyorsun. Bir düşünce alıyor seni. Sabaha kadar kemiriyor. Kanını emmiyor sanki. Oradan kurtulmak istiyorsun. Biri gelip seni alsın diye dua ediyorsun. Açıyorsun o ufacık ellerini. Allah'ım diyorsun, ne olur beni buradan kurtar.
Ama sen çıktın oradan. Ayaklarının üstünde durdun. Yani bilmiyorum bunu söylemek ne kadar benim hakkım ama ben sana her baktığımda güç alıyorum. Seninle çalıştığım için, senden bir şeyler öğrendiğim için kendimi şanslı hissediyorum.
Niye biliyor musun? Belli ki biz aynı yolu yürüdük Ömer. Aynı şeyleri çektik. Yürümeye de devam edeceğiz. Ama ben şunu çok net bir şekilde anladım. Ben şimdiye kadar, şu yaşıma kadar sanki böyle, nasıl anlatsam, böyle bir sanki havada asılı kalmış gibiydim. Boşlukta gibiydim sanki. Sonra işte babam çıka geldi. Çok kısa bir zaman hayatımda kaldı. Ama ben şunu anladım. Babam geldikten sonra benim ayaklarım toprağa değdi, biliyor musun?